Sevgili balık burçları, yükselen balık, güneş balık, ay balık burcunda olan arkadaşlarım, yirmi bir Ekim iki bin yirmi beş tarihindeki yeni ay sizin için, e, borçlanma ile ilgili alanda gerçekleşiyor. Özellikle eşin kaynaklarından gelen yeni başlangıçlar ya da o eşle birlikte ya da ortakla birlikte yapılabilecek yeni işbirlikleri yeni kazanç kapıları yaratabilir. Bu anlamda buraya tereddütlü bakmamakta fayda var ve döngüsel olaraktan hayatınızda gelirlerinizi artıracak bir dönemdesiniz. Evet, mücadele var. Evet, savaşmak gerekiyor. Bu anlamda Balık burcundan Satürn'ün çıkmasıyla birlikte, e, kapıların daha, e, hızlı bir şekilde açılmaya başladığını göreceksiniz. iki bin yirmi altının ayak sesleri geliyor sevgili balık burçları. Bu yüzden oluşabilecek yeni başlangıçları kaçırmayınız lütfen. Sağlıklı, keyifli bir yeni ay olmasını diliyorum.